Merhaba arkadaşlar. En son videoda ikinci mertebeden türevini almıştık. İkinci türevini almıştık. İkinci türevinin daha doğrusu Laplace dönüşümünü almıştık. Ve s'nin karesi fs eksi f s'nin f'nin eksi s çarpı f'nin sıfırdaki değeri eksi f'nin birinci türevinin sıfırdaki değeri şeklinde ifade etmiştik. Peki biz bunu gelelim arkadaşlar n'ninci türevini de acaba ne oluyor Laplace dönüşümü? Onu inceleyelim. Yani bunu da nasıl gösterebiliriz? Şu şekilde gösterebiliriz. Laplace d n f t d t n şeklinde ifade edebiliriz. Genelleştirdiğimizde bu ifadeyi s'nin n'ninci kuvveti çarpı fs eksi s n eksi 1 üzeri f'nin fonksiyonun sıfırdaki değeri eksi s n eksi 2 türevinin sıfırdaki değeri eksi s n eksi 3 d f'nin karesi, yani ikinci türevinin sıfırdaki değerinin s üzeri n eksi 3 ile çarpımı bla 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 eksi bla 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 eksi n'nin d n eksi 1 f'nin sıfırdaki değeri t n eksi 1 şeklinde genelleştirebiliriz. Zaman integrali konusunda da birkaç şey anlatmak istiyorum. Mesela integral almada bu özelliği de bahsedelim. İntegral alma. Yani Laplace ifade, integralin Laplace'ı diyelim. Nedir? Sıfırdan t'ye f x fonksiyonum olsun dx şeklinde bunun Laplace'ını almak istiyorum. Laplace'ını almak istediğimde integral ifadesini dışarıya ifade ettim. Sıfırdan sonsuza Laplace'ını yazdığımda integral ifadesi olarak sıfırdan t'ye fx dx Yazdım. Çarpı e üzeri eksi st dt yazdım. Ne yaptık? Baktığınızda fx dx diye fx fonksiyonum var. Değil mi? Bunun Laplace'ını almak istiyorum. Bu şekilde bir işlem gerçekleştirdim. Burada yine integral var. Kısmı integral. Kısmı integral yani varsa o zaman ne yapmam gerekecek? O zaman yine kısmı integral Lapte kuralını uygulayacağım. U değişkenine sıfırdan t'ye fx dx atayalım. Dv değişkenim ise e üzeri eksi st dt olacak. O zaman du ne olacak? Du eşittir ft dt olacak. Ft dt olacak. V ise eşittir eksi e üzeri eksi st bölü s olacak. O zaman bunu yerine koyduğumuzda Laplace dönüşümünde sıfırdan t'ye fx yani integralin Laplace'ı nedir dediğimizde u çarpı v eksi integral içerisinde v çarpı du ifademizde e üzeri eksi st bölü s integral sıfırdan t'ye fx dx. Bunun da yine nedir? Baktığınızda integralini aldığımızda bu da sıfırdan sonsuz ifadesi gelecek buraya. Bunu biliyorum. Artı sıfırdan sonsuza integral ifademde e üzeri eksi st içerisinde s e üzeri eksi st bölü s çarpı ft dt olacak. O halde burayı bir adım daha düzenlediğimde integral sıfırdan t'ye fx dx ifadem ne olacak buraya baktığınızda arkadaşlar? 1 bölü s parantezinde burayı rahatlıkla alabilirsiniz değil mi? Sonsuza götürdüğünüzdeki değer bir de baktığınızdaki nedir? Yine sıfırdaki değeri şeklinde ifade edebilirsiniz. Burada ifade ettiğimizde gelen terimimiz ne olacak? Öncelikle gelen terimimize bakmamız gerekir. Gelen terimimiz arkadaşlar burası ifadeye baktığımızda 0, burası sıfıra gidecek sonsuzda. Eksi bu ifadeyi şuraya alalım öncelikle. Şuraya aldığımızda e üzeri eksi st bölü s var. Sıfırdan t'ye fx dx sıfırdan sonsuza artı sıfırdan sonsuza e üzeri eksi st s. Buradaki ifadem ne olacak?
sıfıra gitmiş olacak. Buradaki ifadem ise ft e üzeri st fs çıkıyor. Bir de s'si var. O zaman buradaki integralim fs bölü s olacak. Bu da nedir? Yine zaman bölgesinde baktığınızda zaman integrali alma ifadem. Peki zamanda kaydırma ifadesine bakacak olursak yine özelliklerine bakalım. Daha sonra ters Laplace işlemlerini gerçekleştirelim. Bu videoyu bu şekilde kullanalım arkadaşlar. Yine benim Laplace ifademe baktığımda zamanda kaydırma işlemi gerçekleştireceğim. F t eksi a shift etme işlemi. Yine u fonksiyonum olsun. O da t eksi a kadar kaydırılmış olsun. Ve a nedir arkadaşlar? Baktığınızda sıfırdan büyük olsun. O zaman bu işlem yani Laplacian f'nin t eksi a'da kaydırılması u t eksi a dediğimde bu aslında e üzeri eksi as çarpı fs ifadem olacak. Kaydırma işlemi için buradaki terime e üzeri eksi as terimine dikkat ediyorsunuz. Peki bu zamanda kaydırma işlemi. Peki frekansta kaydırma işlemi için bunu anlatmıştık. Neydi? Laplace e üzeri eksi at çarpı ft olarak ifade etmiştim. Buradaki ifade bu kez zamanda kaydırma işlemi yapacak. Bu pardon size söyleyeyim, frekansta kaydırma işlemi yapacak. Bu işlem ne yaptı? Zamanda kaydırma işlemi gerçekleştirdi. Zamanda kaydırmalar burada gerçekleştirildi. Bu ise frekansta kaydırma işlemi için kullanılacak. Bu ifadem ise F S artı A olarak Laplace'ı alınmış olacak. Peki ölçek değiştirme için nasıl bir özelliğimiz var? Onu da inceleyecek olursak ölçek değiştirme. Fonksiyonumuz ft idi. Bu kez fat olsun. Yani fonksiyonumuzu ne yaptık? Baktığınızda a ile ölçeğini aslında ölçeklendirdik. Yeniden ölçeklendirdik. A büyük sıfırdan olmak üzere. O zaman Laplace f at'nin Laplace'ı ise 1 bölü a f s bölü a şekline dönüşümü gerçekleştirmiş oldu. Bu kez bir de S bölgesinde integral alma işlemi nasıl gerçekleştiriliyor? Ölçek değiştirmeden sonra bir de o özelliğine bakalım. O özelliğine baktıktan sonra ters Laplace işlemlerimize artık geçebiliriz. S bölgesinde İntegral alma. Yani fonksiyonumuz bizim ft bölü t fonksiyonumuz aslında. Bunun Laplace'ının alınması. Bunun Laplace'ını aldığımızda bu s'den sonsuza f u d u şeklinde ne yapılacak? Laplace'ı alınmış olacak. Bu şekilde de işlemler gerçekleştirilecek arkadaşlar. Şimdi gelelim ters dönüşümlere, yani ters Laplace dönüşümleri dediğimiz bu kez frekans bölgesindeki ifadeyi tekrar işlemleri gerçekleştirdik diyelim. Frekansa taşıdık, işlemleri gerçekleştirdik. Tekrar zaman bölgesine taşımak istiyoruz. O zaman ne yapmamız gerekecek? Ters Laplace dönüşümünü uygulamamız gerekecek. Ters Laplace dönüşümlerine de kısaca bir göz atalım ve bunları ne yapacağız daha sonra elektrik devrelerinde uygulayacağız arkadaşlar. Ters Laplace dönüşümü için şöyle bir tanım verebiliriz. Herhangi bir ft fonksiyonumuz olsun. Herhangi bir ft fonksiyonunun, yani bu şekilde ifade ettiğimde bunun Laplace'ının fs olduğu bilinsin. Olsun. Fonksiyonun Laplace'ı bu olsun. O halde ters Laplace ifadem Laplace eksi üzeri eksi 1 fs ile gösterdiğimde bu neyi verecek bana? Ft'yi vermesi gerekecek. Örneklere bir bakalım. Küçük örneklerle gidelim. Örneğimiz şu olsun. Laplace ifadem e üzeri eksi 3t olsun. Bunun Laplace'ının 1 bölü s artı 3 olduğunu biliyorduk. Peki ters Laplace'ını aldığımızda, yani 1 bölü s artı 3'ün ters Laplace'ı nedir? E üzeri buraya baktığımızda eksi 3t olduğunu ne yapacağız? Eğer ki normal Laplace'ını alabiliyorsak bu formdan buraya rahatlıkla dönüştürebileceğiz. Benzer şekilde Laplace ifadesi eğer ki 1 bölü s ise o zaman ters Laplace ifadesi 1 bölü s'nin ters Laplace'ının 1 olduğunu buradan rahatlıkla çıkarabiliriz. Veya yine Laplace ifadem 1 bölü s kare ise bunun ters Laplace'ının, yani 1 bölü s'nin karesinin ters Laplace'ının t olduğunu buradan çıkarabilirim.
Benzer şekilde yine eğer ki Laplace ifadem fs eşittir s bölü s'nin karesi artı 16 ise yine ters Laplace ifademle s bölü s'nin karesi artı 16'nın ters Laplace'ının kosinüs 4t olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yine bir örnek için fs ifadem 5 bölü s'nin karesi artı 9 olsun. O zaman bunun ters Laplace'ının arkadaşlar şu şekilde olduğunu söyleyebilirim. O ifadeyi verecek olursam eğer bu ifade neydi? Sinüs ifademi biliyorum. B bölü B'nin karesi artı S'nin karesi. B olsa 3. Burada 2 fazlalığı var. O zaman bu ifadeyi nasıl yapabilirim? Çarpım şeklinde ifade edebilirim. Yani burayı ifadeyi yazacak olursam, şu şekilde belirtecek olursam 3 bölü S'nin karesi artı 9. Önüne çarpan koyalım arkadaşlar. Önüne çarpan koyduğumda 5 bölü 3 koyduğumda o zaman 5 bölü 3 sinüs 3t olduğunu ters Laplace'ının buradan elde edebilirim. Yine benzer şekilde fs fonksiyonum 1 bölü s eksi a olarak ifade edilsin. Ters Laplace'ını almak istediğimde 1 bölü s eksi a'nın bu değerin e üzeri a t olduğunu ne yapabilirim? Belirleyebilirim. Ters Laplace'ın da yine baktığımızda kuralları var. Bu kuralları da örnekler üzerinde ne yapabiliriz? Açıklayabiliriz arkadaşlar. Örnek yine özelliklerine bakalım. Özelliklerini inceleyecek olursak yine ters Laplacian ifadesiyle fs olsun. Yani Laplace alınmış değer, Laplace'ı alınan bir fonksiyon. Bu Laplace'ının ft olduğunu biliyordum. O halde yine burada frekans bölgesinde kaydırma işlemiyle baktığınızda ters Laplace f s eksi a'nın e üzeri at çarpı ft olduğunu rahatlıkla buradan söyleyebilirim. Yine bir örnek üzerinde inceleyelim. Örneğimiz şu şekilde olsun. Ters Laplace'ı alınsın. Ters Laplace'ı nedir ifadem? 1 bölü S'nin karesi artı 2s artı 10 ifadem fonksiyonu bu şekilde olsun. Bunun ters Laplace'ı sorulduğunda bunu ne yapabilirim? Öncelikle çarpanlarını ayırıp bu şekilde yazmak istediğimde ters Laplace yine parantez içerisinde 1 bölü s artı 1'in karesi artı 9 şeklinde yazabilirim. Bu şekilde yazdığımda buradaki ifade acaba neye benziyor? 3 olsaydı, burası 3 olsaydı, buradaki ifadem yine burayla beraber geldi, 3 olsaydı o zaman ne olacaktı? B bölü yani S artı neyse B ifadem gelmiş olacaktı. Ve buradaki ifademe baktığımızda burası da 3'ün karesi şeklinde ifade edecektik. Peki bunu bu şekilde nasıl yazabiliriz? Burada 3'ü olabilmesi için burada da ifademin şuradaki ifademin gelebilmesi için bu ifadeyi şu şekilde rahatlıkla yazabiliriz. Yani 1 bölü 3 ile aldığımda 1 bölü 3 burada gelen ifade nedir? Artıydı. Burası eksi. E üzeri eksi t sinüs 3t şeklinde ne yapabilirim? Ben bu ifadeyi rahatlıkla buradan yazabilirim. Buradaki ifadem neydi? Baktığınızda arkadaşlar buradaki ifade aslında zayıflatma terimiydi. O zayıflatma teriminin buradan geldiğini de rahatlıkla görebilirim. Yine ufak bir örnek olsun. Bu örneği de inceleyelim. Bu örnekte de yine ters Laplace alınacak fonksiyonumuz şu olsun. 1 bölü s'nin karesi eksi 4 s artı 8 olsun. Düzenlediğimizde yine ters Laplace ifadesi içerisinde 1 bölü s eksi 2'nin karesi artı 4 şeklinde bunu yazabileceğimizi görürüz. Burası 2, 2'nin 2, burası 2'nin karesi olması gerekir. Eğer ki bizim silli terim verebilmemiz için, şuradaki 2'yi sağlayabilmemiz için 1 bölü 2 ile 2 ile çarpıp 2'ye böleriz. 1 bölü 2 buradaki eksili ifadem vardı. Frekans ekseninde aslında kaydırma işlemi gerçekleştirmiştim. O değer e üzeri 2t. Tamam mı? Zayıflatma ifade desteği değil. Dikkat edin, burada artı, burada eksi. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bu ifadeyi ben biraz önceki örnekte ne diye vermiştim? Baktığınızda buradaki ifade aslında şu ifade frekansla kaydırma işlemi de gerçekleştirilmiş oluyordu. Buna dikkat edelim. 1 bölü 2 e üzeri 2t çarpı sinüs Sinüs ifadem gelecek ve buraya gelecek ifadem ne olacak? 2t ifadesi olacak. Yani 1 bölü 2 e üzeri 2t çarpı sinüs 2t ters dönüşümünü buradan bu şekilde hesaplayabilirim. Yine benzer örneklerle devam edelim. Benzer örneklerle devam ederken bir örnek daha yapalım. Sonra yine ters Laplace'a diğer videomuzda devam edelim. Bir örneğimiz de şu şekilde olsun. Örneğimiz yine ters Laplace işlemi gerçekleştirilsin. Ters Laplace işleminde 3s bölü s'nin karesi artı 4s artı 13 fonksiyonunun ters Laplace'ını almaya çalışalım. Ters Laplace ifadesine baktığımda yine ters Laplace bu fonksiyonu çarpanlarına ayırarak yazmaya çalışalım. S bölü S artı 2'nin karesi artı 9 şeklinde yazabilirim. Bir de 3 var. 3'ü de ne yapalım? Dışarıya çıkaralım. Şu şekilde yazmış olalım. Bunu bir adım daha öteye götürüp düzenlediğimizde 3 çarpı ters Laplace ifadesiyle burada s artı 2'nin karesi, buradaki ifademiz yok. Buradakini ne yapmamız gerekecek? Aslında bölmemiz gerekecek. Böldüğümüzde, ayrıştırdığımızda ne elde ederiz? Şunu elde ederiz. İfadeyi yazmak istediğimizde s artı 2 bölü s artı 2'nin karesi artı 9 yazdım. Eksi buradaki ifadeyi verdim. 3 ile bir de çıkaralım yani. Buraya ekledim. Çıkarma işlemi yapıyorum. Katsayıyı da unutmuyorum. Katsayıya baktığımda 6 ters Laplace buradaki ifademde 1 bölü s artı 2'nin karesi artı 9 şeklinde yazdım. Buradaki ifadeyi artık biliyorum. S artı 2 bölü s artı 2'nin karesi artı 9 ifadem var. Önünde 3'ü var. Bunu dönüşümünü nasıl elde etmiştim? Eşittir diyelim. Buraya da gelelim, eşittir. O zaman 3 artıydı. İçerisi e üzeri eksi 2t zayıflatma ifadesi. Buradaki s artı 2 s artı 2 artı 9. Buraya baktığımızda bu ifade aslında nedir? Buradaki ifade kosinüslü ifade. Kosinüslü ifadenin peki omega kısmının, yani katsayı kısmının kaç olduğunu nereden anlıyorum? Buradan anlıyorum. O da kosinüs 3t şeklinde yazıyorum. Buraya geldim. Bu ifadeyi yazmak istiyorum. Bu ifadeye baktığımda buradaki ifade 3. Buradaki kısmı buraya görelim arkadaşlar. Yani 2 çarpı 3 şeklinde ifade edelim. Eksi 2'si katsayı olarak kalsın. 3'ü burada olsun. Buradaki ifadeyi yazmak istediğimde buradakiyle beraber e üzeri eksi 2t 3 geldi. Burası 3'ün karesi yani sinüs bt şeklindeydi. O zaman buradaki ifadeyi de sinüs 3t şeklinde yazabilirim. Bir adım daha öteye götürüp bunu düzenlemek istediğimde e üzeri eksi 2t parantezine alıp bu ifadeyi 3 kosinüs 3t eksi 2 çarpı sinüs 3t şeklinde ne yapabilirim? Bu ifadenin ters Laplace'ını bu şekilde ifade edebilirim arkadaşlar. Diğer videoda yine dönüşümlere, özellikle basit kesir yöntemiyle dönüşümlere devam edeceğiz. Yani ters Laplace örnekleri üzerinde duracağız. Gelecek videoda konuyu özetlemeye çalışacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.